İyi günler. Van aşiret düğünleri. Instagram'da seyrediyorum. Aklım almıyor Van'da yapılan aşiret düğünlerine. Kilolarla altın, kemer, gerdanlıklar göbeğe kadar, bilezikler omuza kadar. O bileziklerin telkari belli ki milyon lira bir tanesi sanırım. Takılan paraların haddi hesabı yok. Uzun bir masa yapmışlar. Çantalarla döküyorlar. Koca valizlerle dolduruyorlar milyon liraları. Bunlar hangi işten? Ne kadar kazanıyor? Düğünde takılar bu kadar uçsuz bucaksız, önü açık nasıl oluyor? Sonra çalgıcıların tepesinden aşağı dolar döküyorlar. Ay çok kınıyorum, ayıplıyorum ve çok garip buluyorum bu kadar zenginliği. Bizim başımıza da gelmesini istiyorum. Emekli maaşıyla geçinen birisi olarak sanki başka ülkelerde yaşıyormuşuz gibi geliyor bana. 70'li yıllarda ezilmiş, ezilen halk muamelesine maruz kalmış gibi yapan bu insanların çok paraya alışmış ve sınır ticaretiyle uğraşan kişiler olduğunu çok geç öğrendik. Van depreminde batıdan malzeme gönderilmişti, kullanılmış diye ortalığı yarmışlardı. Batı fukaralıktan kan ağlıyor şu anda. Onların gösterişli, abartılı milyon dolarlık düğünleri hiç bitmedi. Her gün Instagram'da var. Bir yarış içerisindeler. Eşek yüküyle altın. Çok şaşırtıcı, çok. Bu lüküs hayatlı, bol paralı şatafatlarından batıya aktardıklarını hiç görmüyoruz. Bir emekliye yardım ettiklerini de hiç görmüyoruz. Kınıyoruz. Bizim de başımıza gelmesini istiyoruz. Çünkü biz onlar için çok fedakarlık ettik. Bugünkü günümüzün sorumlusu tamamen onlara acımak, onlar için düşünmek, onlar için fedakarlık yapmakla geçti. Onun için bugün için bu şatafatın bizim sırtımızdan, bizim haklarımızla olduğu kanısında olarak çok şaşırıyorum. Hakkımızın iadesi en doğru haktır. İyi günler.